Amerika Birleşik Devletleri'nin Massachusetts eyaletinde Dr. James Naismith tarafından icat edildi. Springfield Koleji'nde beden eğitimi öğretmeni olan Naismith, öğrencilerin kış aylarında da spor yapabilmeleri için bir oyun geliştirdi. İlk maçta, 9'ar kişilik takımlar, bir spor salonunda şeftali sepetine top atarak oynadı. Bu oyuna zamanla kurallar eklendi ve modern basketbol haline geldi. Basketbol, 1936 Berlin Olimpiyatlarında resmi olarak olimpik spor haline geldi. NBA, National Basketball Association, 1946'da kuruldu ve zamanla dünyanın en prestijli basketbol ligi oldu. Kadın basketbolu ise özellikle 1970'lerden sonra büyük bir ivme kazandı ve 1996'da WNBA, Women's National Basketball Association, kuruldu. Basketbol, bugün tüm dünyada milyonlarca insan tarafından oynanan ve izlenen bir spor dalıdır.